Bismillahirrahmanirrahim. Zamanın içinde kaybolmuş ruhlar, bir an durup düşündünüz mü? Ne zaman dünyanızın hakimi oldunuz ve ne zaman onun kölesi haline geldiniz? Eskiden bir insan, nefsini tatmin etmek için bir kahvehaneye gider, orada vakit öldürürdü. Şimdi ise kahvehane onun elinde, cebinde, gözlerinin önünde, telefon ekranında, sosyal medyanın dipsiz kuyularında, dizilerin sahte dünyalarında ve o, farkında olmadan kendi ömrünü çalan bir hırsıza dönüşüyor. Gafletin karanlık çukuru. Düşün, sabah uyanınca ilk işin ne? Elini telefona mı uzatıyorsun, yoksa Allah'a mı? Gün içinde neyi merak ediyorsun? Haberleri mi, dizileri mi, yoksa ahireti mi? Ey insan! Bediüzzaman Hazretleri, bundan yıllar önce, henüz ekranlar evlerimizi istila etmeden önce, bir uyarıda bulunmuştu. O zamanlar sadece bir radyo vardı. İnsanlar saatlerce başında oturur, gündemi takip ederdi. Ve üstad demişti ki, merakla radyoya bağlananlar ya aklını kaybeder, ya kalbini yitirir, ya da fikrini kaybedip ruhsuz bir yabancıya dönüşür. Bugün radyo değil belki ama ekranlar var. Ellerimizde parlayan, ruhumuzu karartan ekranlar. Peki ya sen? Sana verilen ömür bu muydu? Bu dünyaya bir ömür boyu diziler izlemek, tartışmaları takip etmek, sosyal medyada zaman öldürmek için mi geldin? Gerçek kaybın farkında mısın? Bir zamanlar alimler vardı. Gecelerini ilme adayan, sabahlarını ibadetle süsleyen, şimdi ise dizilerin içinde kaybolan koca koca adamlar var. Bir zamanlar sahabeler vardı. Vakitlerini Allah'ın kelamını öğrenmek için harcayan, bir harf için aylarca çabalayan, şimdi ise bir haber gördüğünde üzerine düşünmeden paylaşan, her lafın peşinden sürüklenen insanlar var. Ey Müslüman! Ömrün bitmek üzere ve sana bir soru sorulacak. Ömrünü nerede tükettin? Ne diyeceksin? Dizilerimi kaçırmadım. Haberleri hep takip ettim. Sosyal medyada hep aktiftim. Mi? Allah muhafaza. Zaman tükeniyor. Gafletten uyan. Kurtuluşun anahtarı. Şimdi kendine sor. Bugün ruhuna ne verdin? Bugün Allah için ne yaptın? Bugün zamanını neyle harcadın? Ömür, kum saatindeki son tanecikler gibi akıp gidiyor. Ve hesap günü yaklaşıyor. Namazlarını kaçırma. Zikri unutma. Vaktini boşa harcama. Çünkü sonunda tek bir hakikat var. Kıldan ince, kılıçtan keskin bir sırat seni bekliyor. Ve o gün geldiğinde neyin peşinde koştuğun, hangi yolda yürüdüğün, hangi haberlere kulak verdiğin, hangi ekranlara baktığın hesap defterine yazılmış olacak. Allah hepimizi gafletten korusun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.